झूमता गगन ये है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Her videomdan unutmayın ki bir kişiye ücretsiz seans veriyorum. Yorumlarınızda bir kişiyi seçiyorum, işte bana yazın diyorum ve ücretsiz seans veriyor olacağım. Tarot olur, kahve falı olur, e, ritüel olur, ona kendisi karar verir. Müsaitlik durumuma göre zamanını kendim belirliyorum ama mutlaka her videomun altında aldım kabul ettim yazan ya da güzel dileklerini ileten herkese, videoyu beğenen herkese ve e, abone olan herkese e, aranızdan bir kişiyi seçip ya da bazen iki kişiyi seçiyorum. Ücretsiz seans vereceğim. En baştan söylüyorum ki alma verme dengesini mutlaka sağlayın. Aranızdan bir kişiye ya da iki kişiye seans veriyor olacağım. Muhteşem bir ritüel daha sizlerleyim. Bir saniyede arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atıyor olacak. Herkesin istediği, herkesin oldurmaya çalıştığı mesaj attırma yöntemi bir saniyede e, sonuç alacağımız bir şekilde size aktarıyor olacağım. Bir türlü olduramayanlar, enerjisi yetmeyenler, sıkıntısı olanlar, evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, uzun zamandır görüşüyoruz, görüşmüyoruzdur ya da uzun zamandır bir türlü o ritüeli tutturamıyoruzdur, olduramıyoruzdur. Elimden gelen her şeyi sizler için yap, yapıyorum arkadaşlar. Tarot açarız, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımı destekleriz. Bir şekilde arzu ettiğimizi alırız. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etmeye gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum. Konuya uygun bir çalışma mutlaka vardır. Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram ve WhatsApp'ta olmak üzere tüm bilgilerim aşağıda. Lütfen aksesuar sayfamda dahil olmak üzere iki Instagram'ımı da takip edin. Sizlere uygun şeyler paylaşıyorum. Ritüeller, tılsımlar, tarotlar, Instagram'dan mutlaka iletişim halindeyiz. Aksesuar sayfamda enerjinizdeki tıkanıklıkları çözmek için doğal taşlarla buluşmanız için açtım. Lütfen doğal taşların gücü ve kudretiyle buluşun. Enerjinizi yenileyin, enerjinizi tazeleyin.
Hemen ritüelimize geçelim. Bir saniyede arzu ettiğimiz kişi bize mesaj atacak. Seni seviyorum mesajı atacak. Beni affet mesajı atacak. Sensiz yapamıyorum mesajı atacak. Bana geri dön mesajı atacak. Ya da sana geri dönmek istiyorum mesajı atacak. Nasıl isterseniz mesajımızın içeriğini artık enerjiniz belirlesin. Siz nasıl istiyorsanız ritüelimiz öyle tutacak. Ama bir saniyede istediğimiz kişi bize mesaj atıyor ve bize ulaşıyor olacak. İçiniz, gönlünüz rahat etsin. Muhteşem bir çalışma. Herkes sonuç alacak. Dediklerimi güzelce yaparsanız, güzelce enerjinizi buraya verirseniz, o ana verirseniz, ritüel yaparken ki anınıza verirseniz mutlaka sonuç alırsınız. Lütfen ve lütfen mış gibi yapın. Mutlu değilseniz de mutluymuş gibi yapın. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar bir ritüel çalışmasında. E, çünkü bir saniyede etki alacağımız için öyle yazmayla falan uğraştırmak istemiyorum sizi. Hemen yapalım ve hemen sonuç alalım istiyorum. Ve herkes sonuç alsın istiyorum. Hemen enerjimizi temizledik. Evimizin enerjisi güzel. Gayet mutluyuz. Klasik müzik açtık. Bir ne bileyim slow, slow bir müzik açtık. Sakin. E, mumumuzu yaktık. Tütsümüzü yaktık. E, benim sayfamda e, bunun için şey de var. E, ritüeli hızlandıracak mum, koku, tütsüler de var. Lütfen girin e, aksesuar sayfasına ve uzmanımıza yazın. Mumumu yaktım, tütsümü yaktım. Her zamanki gibi ağacım, yeşilim, ormanım, evim orman <laughs> gibi. Gayet keyfim yerinde. Ben ritüel videolar çekerken bile buna dikkat ediyorken siz lütfen yaparken de buna özen gösterin. E, çünkü bunlar önemli detaylar. E, bunlara özen göstermezsek sonuç alamayız. Arkadaşlar bir saniyede sonuç almak istediğimiz bir olgu, bir durum var. Bir saniyede sonuç almak istiyorsak ona göre davranmamız gerekmekte. Lütfen sizler de ona göre davranın. Evet, derin derin nefeslerimizi aldık. Gözümüzü kapattık. Oh. Bu derin nefesi almak bana o kadar iyi geliyor ki direkt böyle bir oksijen beynime gidiyor. Avuçlarımızı birbirine sürtmeye başladık arkadaşlar. Isınana dek. Bunu daha önce bir yıl olmuştur. Daha önce aktardığım bir çalışmamda ve muhteşem sonuçlar oldu arkadaşlar. Ee, bir saniyeye uyarladık ve bir saniyede istediğimiz kişi bize bu metot sayesinde mesaj atıyor olacak. İstediğiniz gibi mesaj atacak arkadaşlar. Bakın böyle yapın. Sonra şöyle yaptığınızda o aradaki, o, o orada oluşan enerjiyi hissedeceksiniz. Yapın, birbirine yaklaştırın, birbirini itiyor aynı anda da.
Zorluyor. Ee, orada o enerji hissedince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, o yüzden inanç sağlamanızı istiyorum. Bu da bir inanç olsun diye sizlere söyledim. İnanmazsanız çünkü sonuç alamayız. Yani bir saniyede bırak, bir yılda yine alamayız. O yüzden de inanç sağlayacaksınız. Videomu atlatmayın. Aralarda verdiğim nüansları kaçırmayın arkadaşlar. Ve mutlaka aşağı yorum atın, videoyu beğenin, abone olun. Ücretsiz fayda almak isterseniz seçeceğim kişi sen olabilirsin. O yüzden yorum atmayı unutma. Evet, güzelce avuçlarımızı birbirine ovduk arkadaşlar. Şöyle ısınsın elimiz, ısınsın. Güzelce ısınsın. Muhteşem şekilde ısınsın. Gözünüz kapalı ve diyelim ki işte Tekin. Tekin'i hayal ediyoruz. Ebru'yu hayal ediyoruz. Artık kimse. Onu hayal ediyoruz. Avuçlarımız, artık ellerim yoruldu. Öyle söyleyeyim. Ellerim yorulana kadar şöyle ovdum, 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 ısındı, ısındı. İnanılmaz bir enerji birikiyor. Ve kişiyi gözümüz kapalı hayal ediyoruz, onu görüyoruz. Burada hemen bir enerji topu oluşuyor arkadaşlar. Avuçlarınızın içinde bunu hissediyorsunuz. Bunu hissediyor olmanızı çok istiyorum. Bunu hissettiyseniz bilin ki olacak. Öyle söyleyeyim. Çünkü bu inanılmaz bir enerji topu. Gözünüz kapalı. Burada bir enerji topu var. Bunu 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 hissedin. Bunu hissedin. Buradaki o enerjiyi hissedin arkadaşlar. Avuçlarım, e, e, parmaklarımın ucunda bunu hissediyorum. Orada bir enerji topu var. Hayalinizde topta canlandırabilirsiniz. Bir enerji, bir ışık topu. Ve onu güzelce şöyle büyütelim. Ve avuçlarımızın içinde onu görelim. Avuçlarım şu an yemin ediyorum. E, sorry, parmak uçlarım. Yemin ediyorum ki böyle birbirini itiyor böyle yaptığım an. Bunu hissetmenizi çok istiyorum. Güzelce enerji topumuzu oluşturduk ve böyle tutalım. Topumuzu tutalım. Sakinleşelim. Ve Tekin, bana bir saniye içinde geçmeden anında mesaj atıyorsun. Onu hayal edelim, topa söyleyelim. Onu hayal edelim, topa söyleyelim. Enerji topumuza istediğimiz her şeyi söyleyelim, ona ileteceğiz. Ona gidecek hepsi. Tekin bir saniye içerisinde bana ulaştın. Bana aşkla mesaj attın. Ya da bana pişmanlıkla mesaj attın. Bana sevgiyle mesaj attın. Bana seni seviyorum mesajı attın. Bana sana aşığım mesajı attın. Bana özür dilerim mesajı attın. Bütün hayalinizde onunla olan tüm her şeyi hayalinizde canlandırıp topa söylüyoruz. Güzelce topa hepsini iletiyoruz arkadaşlar.
Zorlanıyorum bunu yaparken. Lütfen bunu hissedin. Avucumuzun içindeki o enerji topunu hissedin. Tekin, Ebru, Ali falan neyse adı. Bana gözümü açar açmaz mesaj attın. Bana bir saniye içinde mesaj attın. Anında mesaj attın. Bana hemen mesaj attın. Ben sana bu topu gönderir göndermez mesaj attın. Sizi duymaması mümkün değil. Sizi şu anda bunu yaparken hissetmemesi mümkün değil. Mutlaka sizi hissediyor. Şu anda eli telefonda yazıp yazmamak arasında ama bu topu gönderdiğimizde anında bize mesaj atacak, bize ulaşacak, haber gönderecek, arayacak, seni seviyorum mesaj atacak, aşığım mesaj atacak, ne istiyorsanız. Topumuzu güzelce büyütüyoruz arkadaşlar. Ali, Ahmet, Mehmet neyse bana hemen mesaj attın, şimdi attın. Sana bu topu gönderir göndermez bana mesaj attın, bana ulaştın, bana sevgiyle, aşkla, bana mutlulukla geldin ve mesaj attın deyip topumuzu hayal edip ona gönderiyoruz arkadaşlar ve bütün enerji, bütün söylediğimiz her şey anında ona gidiyor ve telefonda, şu anda eli telefonda size mesaj atıp atmamak arasında gel git yaşıyor. Mutlaka anında etki alanı yaratıyor arkadaşlar. Enerjisi çok zor değilse, çok yorucu değilse mutlaka hızlı bir şekilde sizlere geri dönüş yapacak. Olmuyorsa yine yapın, hiç sorun değil. Ama bir saniyede bu etki alanı yaratan bir çalışma mutlaka sizlere mesaj atıyor olacak. Ve telefon elimizde. Evrene sonsuz teşekkür ediyoruz. Onu arattığın için, onu bir saniye içinde ya da hemen arattığın için ya da mesaj attırdığın için, onu bana gönderdiğin için sana sonsuz teşekkür ediyorum. Olmuş gibi söyleyeceğiz. Evren olmuş kabul ediyor ağzınızdan çıkan her şeyi. Ağzınızdan çıkan her şeye dikkat edin. Olmuş gibi ilettiğiniz için o da sizi bu enerjideyken direkt ne yapıyor? İşte bir şekilde enerji ortamında bir şekilde size aratıyor. Evren kudreti muhteşem. Herkes faydalanabilir. İnanç sağladığınız her şeyi elde edebilirsiniz. Sağlığı, mutluluğu, aşkı, kişiyi, her şeyi elde edebilirsiniz. Lütfen inanç sağlayın. Lütfen enerjinizi buna yönlendirin arkadaşlar. Önemli detaylar. Olmuyorsa yine yapın. Olmuyorsa yine yapın. Bir saniyede herkes istediği kişiden mesaj alacak. Başka lamı cimi yok arkadaşlar. Çok derin bir sıkıntısı olanlar, mevzusu olanlar, problemi olanlar, evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır. Bir sürü sıkıntı yaşanabilir. Bunlarla ilgili mutlaka arkadaşlar e, konuyu çözümler, konuya uygun bir çalışma yaparız. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. WhatsApp numaram aşağıda, Instagram'larım aşağıda. Beni her yerden takip edebilirsiniz. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Herkese uygun bir çalışma mutlaka var.
Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağlayın arkadaşlar. Lütfen beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz, kaydediyorsunuz. Unutmayın, bir ya da iki kişiyi her videoda ücretsiz seans için seçiyorum. Bana ulaşın diyorum ve ücretsiz seans veriyorum. Bunu kaçırmamış olun. O yüzden yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Eğer kendinizi severseniz, eğer iç şifanızı bulursanız doğal taşlarla buluşun. E, e, biraz kendinize emek edin, enerjinize emek edin. Ve lütfen içinizdeki parçaya sevgi gösterin. O travma yaşamış, o problem yaşamış parçaya sevgi göstermezseniz kimse size sevgi göstermez arkadaşlar. O yüzden siz kendinizden başlıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Lütfen bunları kendime de söylüyorum, biliyor musun? Aynaya bakıyorum. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Seni seviyorum Mert diyorum. Siz de bunu yapın. Kendinizi sevin. Tekrardan görüşmek dileğiyle sizleri kokulu kokulu yapıyorum. Hoşça kalın.